Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Basit, türemiş, birleşik. Buna bakacağız. Son şiirini yazıyor gibi yazmalı şiirini. Şairlik yeteneği olduğunu söyleyen kişi. Arkadaşlar sözcüğümüzün kökü yazmaktır. Yazmak fiiline yor ekini getirelim bakalım neler oluyor. Yazmak bir fiil ve ünsüzle bitiyor. Burası fiil kökü. Ünsüzle biten fiillere yor ekini getirdiğimizde araya bir tane ünlü girer. Bu ünlü fiile göre ı, i, u veya ü olabilir. Arkadaşlar biz buna yardımcı ünlü deriz. Sakın buradaki eke yapım eki demeyin. Çünkü yazmaktan yazı olursa fiilden isim olur. İsimlere kip eki gelmez. Yor kip ekidir ve çekim ekidir. İsimlere kip eki gelmez arkadaşlar. Mesela bir örnek vereyim. Batmak. Başka bir örnek daha vereyim. Mesela kokmak. Bunlar ünsüzle biten fiiller. Biz bunlara yor ekini getirelim bakalım ne oluyor. Diyor ki batıyor, korkuyor, kokuyor veya. Arkadaşlar buradaki ı, i nedir? Yardımcı ünlüdür. Neden yardımcı ünlü? Neden yapım eki değil? Çünkü kokmaktan koku olursa fiilden isim olur. İsimlere de kip eki yani yor şimdiki zaman eki gelmez. Ha demek ki bu bir yapım eki değil. Bu sadece ünsüzle biten fiillere biz yor getirdiğimizde araya sonradan giren yardımcı ünlüdür. O yüzden bu sözcüğümüzdeki ı yardımcı ünlüdür. Yor da çekim ekidir. Yani burada yapım eki yoktur. Birinci sözcüğümüz basit yapılıdır arkadaşlar. Şair titrek bir mum alevinde bulabilmeli aradığı ilhamı. Arkadaşlar titrek sözcüğünün kökü titremekten titrek olmuştur. Kökü fiildir. Fiil kökü burası fiilden isim olmuştur ve sonuçta türemiş yapılıdır. Türemiş yapılı. Bakalım. Duygularını oya işler gibi işlemeli mısralarına gecenin bir vakti. Arkadaşlar oya sözcüğünün kökü oymaktır. Oymaktan oya olmuştur. Yani işlemek olmuştur. Oymak fiil kökü arkadaşlar. Oya fiilden isim yapım eki. Sonuç olarak bu sözcüğümüzde türemiş yapılıdır. Yazma güdüsü harekete geçti mi yazarın duracak vakti olmaz. Arkadaşlar şimdi durmak fiil, acak ecek burada yapım eki. Diyeceksiniz ki neden çekim eki değil? Şöyle bir bilgimiz var arkadaşlar. Mez, ar, dik, ecek ve miş. Arkadaşlar bu ekler sıfat fiillerin bir parçası ama aynı zamanda kip eki veya ek fiil de olabilir bazıları. Şimdi bu ekler arkadaşlar şöyle bir kolaylık sağlayalım. Yüklemin son sözcüğünde yer aldığında, yüklemin son sözcüğünde yer aldığında bunlar genellikle çekim ekidir. Bu ekler yüklemin dışında veya yüklemin dışındaki sözcüklerde yer aldığında, yüklemin dışındaki sözcüklerde yer aldığında ise yapım eki oluyor. Bakın şimdi yüklemi bulmamız lazım. Yazma güdüsü harekete geçti mi yazarın duracak vakti olmaz. Olmaz yüklem.
Arkadaşlar mez burada yüklemde ise çekim ekidir. Ama bakın şurada acak eki yüklemin dışında bir sözcüğe geldi. Yüklemin dışında olunca yapım eki oluyor. Niye yapım eki oluyor? Çünkü bu bir sıfat fiildir. Nasıl vakit? Duracak vakit. Bu bir sıfat görevinde kullanılmıştır. Yani durmak fiil kökü, acak ecek sıfat fiil eki, tüm fiilimsi ekleri fiilden isim yapım eki. Yani bu sözcüğün ne olduğu yapısına göre türemiş oldu arkadaşlar. Hiçbir zaman yapay bir dil kullanmamalı, basit olanı yeğlememeli sanatçı. Arkadaşlar yapmak fiil, yapmaktan yapay olmuş, fiilden neye dönüşmüş? İsme dönüşmüş. Burası fiil kökü, burası fiilden isim yapım eki. Sonuç olarak sözcüğümüz türemiş yapılı. Arkadaşlar A seçeneği dışındaki bütün seçeneklerde altı çizili sözcükler türemiş yapılı ama A seçeneğindeki sözcüğümüz basit yapılı. Cevabımız A seçeneği oldu.